Din kimliktir arkadaş. Din şahsiyettir arkadaş. Yaşanırsa kimliğin var demektir. Yaşanmıyorsa kimlik bitmiştir. Burada, buradan öteye o kadar uzun bir yol var ki gider de gider, gider de gider, gider de gider. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın sözü manidardır. Ve orada, ve orada büyük ders vardır. İnandığınız gibi yaşamıyorsanız, yaşadığınız gibi inanacaksınız diyor. Nasıl inanıyorsun? Ehl-i sünnet vel cemaat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram ve onların, onların tabileri radıyallahu teala anhum. Onlar gibi inanıyorsanız tamam, o stilde yaşayacaksınız. Eğer inandığınız gibi yaşamıyorsanız, inandığınız gibi yaşamıyorsanız bu sefer yaşadığınız gibi inanacaksınız diyor. Nasıl yaşıyorsun peki? Avrupalı gibi, Alman gibi, İngiliz gibi, Fransız gibi. Öyleyse itikadın da, itikadın da peki bir Alman itikadı veya bir İngiliz itikadı, bir Fransız itikadına dönüşecektir. Burada korkunç bir pedagoji, burada korkunç bir sosyopsikolojik olay var burada. Bak ne oluyor? Ne oluyor? Davranış ve hareketler insanların peki şahsiyet ünitelerini oluşturuyor. Nasıl hareket var, o şekilde bir itikadi yapılanma var. Bu bağlamda, bu bağlamda çok şeyler kaybettik.